Müvekkilim Ekrem Uluer'in yirmi senedir masum olduğu halde ceza yattığına inanıyoruz. O yüzden yeniden yargılanma talebimizi mahkemeye sunmak için buradayız.
Peki neden bunca sene beklendi Füsun Hanım?
Öncelikle Ekrem Bey ve ailesi uzun yıllardır süren bu hukuk mücadelesinde çok yalnız kalmışlar. Bu davadaki haklılıklarını temsil etmek de bana nasip oldu diyelim. Ve tabii en önemlisi de müvekkilimin kardeşi Semih Uluer, bildiğiniz gibi yakın zaman önce öldürüldü. Bu cinayetle ortaya çıkan yeni adli deliller bizim için Ekrem Bey'in masumiyetini kanıtlama anlamında çok önemli. Ayrıca zamanında doğru dürüst yürütülmemiş polis soruşturmasının da tüm kusurlarını ortaya çıkartabilmek için çok büyük bir fırsat. Umuyorum ki hem Ekrem Bey özgürlüğüne kavuşacak hem de yıllar içinde perişan olan ailesiyle tekrar bir araya gelecek. Yerle bir olan huzur ve itibarını toplum nezdinde geri kazanabilecek.